Onu yapıyoruz şu anda. Onun haricinde...
İzmir'de 30 Ekim'de meydana gelen ve yıkıma da neden olan depremde enkaz altında kalanları kurtarma çalışmaları sürüyor. Bir yandan da depremin yaralarının silinmesi için çalışmalar yürütülüyor. Depremde evleri hasar gören ya da yıkıldığı için geçici olarak çadırlarda kalan ailelerin çocukları için depremde yıkılan Bayraklı'daki Rıza Bey Apartmanı'nın yakınında gönüllüler tarafından oyun alanı oluşturuldu. Çadırların arasındaki oyun alanına arabalardan bebeklere, yapbozlardan akıl oyunlarına kadar çok sayıda oyuncak bırakıldı. Ayrıca çocukların deprem korkusu ve stresinden uzaklaşması için çocuklara yönelik müzik yayını da yapıldı. Oyun alanında arkadaşlarıyla çeşitli oyunlar oynayan depremzede çocuklar, yaşadıklarını bir an olsun unutup keyifli anlar yaşadı. Oyuncak arabalardan bebeklere, yapbozlardan akıl oyunlarına kadar dağıtılan çok sayıda oyuncakla oynayarak depremin acısını unutmaya çalışıyor.
Enes, burada neler yapıyorsun? Eğleniyor musun?
Evet, eğleniyorum. Resim yapıyoruz, sulu boya yapıyoruz. Sonra bize yüzümüze, elimize resim çiziyorlar. Öyle. Çok eğleniyoruz.
Ecrin, burada eğleniyor musun? Ne yapıyorsun?
Evet, eğleniyorum ama burası çok güzel. Ayrılmak istemiyorum.
Burada resim mi yapıyorsun?
Hı hı.
Başka neler yapıyorsunuz?
Biraz oyuncak dağıtıyorlar. Onlardan alıyoruz. Onlarla oynayıp yüz boyası yapıyoruz.
Cemre, burada neler öğrendin?
Yani birçok şey öğrendik. Zaten deprem sonucunda çocukların çok psikolojisi bozulduğu için böyle bu denli etkinlikler çok eğlenceli çocuklar için. Burada yakar top oynuyoruz, resim yapıyoruz. Bize şarkı söylüyorlar. Çok eğleniyoruz yani.
Biz burada çok ve çok eğleniyoruz. Deprem sonucunda buraya geldik.
Gönüllü öğretmensiniz. Burada ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Biz 9 Eylül Üniversitesi Resim İş Öğretmenliğinden son sınıf öğrencileri olarak buraya çocuklarla birlikte resim etkinliği yapmaya geldik. Pastel boya, kuru boya, sulu boya birçok aktiviteyle çocukları biraz olsun motive etmek, bulundukları atmosferi değiştirmek için buradayız. Dün de Aşık Veysel'deydik. Orada bu tarz bir etkinlik gerçekleştirdik. Bir hafta boyunca etkinliklerimiz devam edecek bu şekilde.